Hiçbir yerden parladığımız podcast'te hoş geldiniz. Ben Büşbüş. Bu bölüm benden anneme, annemden bana öğüt olsun. Anneciğim, anneanneciğim, canım teyzoşum Ayda, Gül anneannem Dursune, Yaşa Gül, Sevim, Mahiye, Necla, Cevriye, Lu, Gülfiye, Özel teyzelerim ve güzel yüreğini, hikayesini, kalbini benimle paylaşan canım İzabel. Tabii daha sayamadığım çok isim var. 14 Mayıs Anneler Günü. Ve ben de size benim kalbimde annem olan kadınların isimlerini söyledim. Kalbinde annelik sevgisi barındıran, yaşamda yalnız kendi yavrularını değil, her bir canlıyı gözetmiş tüm annelerin, anne yerine koyduklarımızın, hatta anne yarısı desek de bize ikinci, üçüncü, dördüncü anne olan teyzelerimizin, benim hayatımda kalpten annem olan herkesin ve anne kalplilerin Anneler Günü kutlu olsun. İyi ki varsınız. 14 Mayıs aynı zamanda annemin gerçek doğum günü. Yıllarca kimliğinde yazan 1 Haziran'ı doğum günü sansam da bir gün sonunda bu gerçeği öğrendim. İyi ki doğdun anneciğim. Biz yine hem 14 Mayıs'ı hem 1 Haziran'ı kutlarız. Bu hayatta kutlamaktan daha güzel bir şey var mı ki? Sevgili annem, çocukken seninle ilgili en sevdiğim şey adının Ülker olmasıydı. Başkalarına söylemekten keyif alırdım. Ülker, hani var ya çikolata. Çok özleyerek büyüdüm seni. Bazen sen yanımdayken bile uzaktın sanki bana. Konuşamadıklarıma, anlatamadıklarıma, dizinde ağlayamadıklarıma, kahkahayla gülemediklerime özlem duyuyorum. Çok suçladım seni. Ama bunu suçlamak için söylemiyorum. Eskiden olsa evet ama şimdi hayır. Ben en çok konuşmadığımdan, anlatmadığımdan, sarılmadığımdan, daha çok öpmediğimden, sevgimi paylaşmadığımdan kendime kızıyorum. Sonra zamanla anlamaya başlıyorum. Her şey olması gerektiği gibi oluyor. Yaşımız ne olursa olsun büyümeye devam ediyoruz. Kendime bakıyorum. Nasıl anne olmuş olabilirim ki bu zamanlarda? Değiştik. Zaman değişti, devir değişti. Eksiklerimiz var. Herkes gibi. Hüzünlerimiz var. Öğrendiklerimiz, bir türlü öğrenemediklerimiz. Tek bir şey. Tek bir şey asla değişmedi. Değişemez anneciğim. Benim sana duyduğum sevgi, senin de bize duyduğun sevgi.
Ben fark etsem de etmesem de, her yaşımda, her hatamda, her hüznümde, sevincimde, bildiğin ya da bilmediğin her anımda senin sevginle büyüdüm, büyüyorum. Hepimiz daha yolun çok başındayız. Bizim gördüğümüz yalnızca okyanusun bir damlası. Aç kalbini anneciğim, mucizeyi gör. Sen iki hayat meydana getirmiş bir mucize, biz de senden var olmuş mucizeler. Hep güzeli gör, güzeli duy, güzeli söyle. Yalnızca iyiyi anlat. Kalbin dara düşerse, mucizeleri dünyaya getiren kadın olduğunu hatırla. Gülümse. Ben hayatı anlamak için yol alıyorum. Sandığından çok daha fazla sana benziyorum. Yalnızca başka şeyler öğreniyorum. Çok seviyorum. Denemeyi, düşmeyi, kalkmayı. Tüm yaşadıklarımı yoğurup önüme katıyorum. Kalbime, hislerime güveniyorum. Sen de bana güven. Hep güvenle bak. Buna ihtiyacım var. Hepimizin buna ihtiyacı var. Unutursam hatırlat. Sevgi, aşk olsun hayatın. Ufacık, minicik ama kocaman kalpli anne. O zaman yeniden buluşana kadar kendinize çok iyi bakın. Bana sosyal medyadan Pare Büşra Aydın veya Hiçbir Yerden Parla hesaplarından ulaşabilirsiniz. Yeni içeriklerimden haberdar olmak için de bu hesapları hem Instagram'dan hem de Spotify ve Apple Podcast'ten takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınız, düşünceleriniz, yaratıcı fikirleriniz duyulmayı bekliyorsa siz daha fazla beklemeyin. Benimle iletişime geçin. Ve bölüm sonu şarkımız geliyor. Zeynep Casalini'den Duvar şarkısını siteyle sizin için söyledik. Aslında bu şarkının komik bir hikayesi var. <laughs> Biz bundan birkaç yıl önce arkadaşlarımla bir yerde canlı müzik yapıyorduk. Ve yine bir akşam elimizdeki tüm şarkıları söyledik. Sandığımızdan erken bitti. Sonra ne söylesek ne söylesek şimdi diye düşünürken hiç çalışmamamıza rağmen arkadaşım bu şarkıyı önerdi. Benim de çok sevdiğim, bildiğim, devamlı dinlediğim bir şarkı. Ama dedim söyleyebilir miyim ki? Yaparsın sen ya dediler. Bak hem sesine de çok gider. Hadi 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 dediler. Ve şarkıya hop girdiler. Ben de ne yapayım, başladım söylemeye. Derken bu şarkının bir yeri var ki bir anda inanılmaz yükseliyor.
Detone oldum a dostlar. <laughs> Hem de öyle böyle değil. Çok fena bir şekilde detone oldum. Şarkıyı bitirip biz ara veriyoruz dedik. Kendimizi zor tutup kendimizi dışarı attık ve tabii <laughs> gülmekten kırılıyoruz. O günden sonra kaç yıl bu şarkıyı hiç dinlemedim. Sonra siteyi açtım bir gün. Denemeye başladık. Ben odanın bir ucuna gidiyordum, o diğer ucuna gidiyordu. Çünkü bana sesimi serbest bırakmamı öğretmeye çalışıyordu. Anlamıştı ben inanılmaz geriliyorum bu şarkıda. Ve biz şarkıyı kaydettik. Mükemmel mi söylüyorum artık? Hayır. Öyle mi söylemeliyim? Yo. <laughs> Biz söylerken çok eğlendik. Hatta site benden çok söyler oldu nakaratını. Orada burada her yerde söylüyor. Annemin de benim de bu hayatta kocaman duvarlarımız vardı. Bir bir yıktık. Güven anneciğim. Değişmek güzeldir. Etrafındakileri değiştirmeye çalışmadan sen değiş. Hadi bir cesaret. Seninle bir daha aynı yolda yürümem. Seninle yürüyen o yolda tuzakların var. Bir daha asla dokunmam tenine. Senin teninden önce duvarların var. Ben o duvarlara çarpa çarpa nasır tuttum. Ağlaya ağlaya yosun tuttum. Ben o duvarlara çarpa çarpa nasır tuttum. Ağlaya ağlaya yosun tuttum. Derin bir nefes alır gibi batıyoruz, yükümüz ağır. Yeni bir söz söylemek için ölmek mi gerekir? Hadi bir cesaret, sen de taşın altına koy elini. İnadına inadına sevişmeyelim, bağır çağır. Derin bir nefes alır gibi batıyoruz, yükümüz ağır. Yeni bir söz söylemek için ölmek mi gerekir? Hadi bir cesaret, sen de taşın altına koy elini. İnadına inadına sevişmeyelim, bağır çağır.